Nasıl geçti?
Güzeldi.
Ha?
Birazdan daha da güzel olacak.
Niye? Tamam, yavaş.
Adını dekor olsun diye yazmadık otomobilin üstüne. Şimdi seni giyinme kabinine alalım. Sonra tulumla birlikte <laughs> otomobilin içinde görmek istiyoruz.
Sen evet. Annenin fikri miydi bu intikamın alınsın diye?
Evet. <laughs> Babama sürprizim bununla kalmayacak. Bir sürprizim daha olacak. Hepsini birazdan göreceksiniz. Çok havalı olmuşsun.
<laughs> sekiz sene sonra ilk defa tulum giydim.
Güzel. Kaldığın yerden devam. Sağ koltuk senin. Sonuçta babalar hayata yön verir.
Hadi bakalım.
Evet babacığım. Yıllar sonra tekrar Körfez'de olmak nasıl? Anlat bakalım.
Ya inanılmaz bir duygu tabii. doksan dokuz yılında ben burada en son yarıştım. Senin doğduğun sene.
Peki Körfez'de yarışmak mı daha keyifliydi? Yoksa pistte yarıştığım zamanlar beni izlemek mi?
Tabii ki her zaman seni izlemek, evladını seyretmek, onun başarılarına şahit olmak bambaşka bir duygu. Bugüne kadar bunu fazlasıyla bize yaşattın. Hep gururla izledik seni.
Sağ ol babam, eksik olma. Şimdi soru formatını biraz değiştiriyorum müsaadenle. Daha kolay, daha kısa cevabı olan sorular. Sorular kısaldıkça otomobil de biraz hızlanıyor. Biraz daha hızlı gideceğiz. Ama sorular da kolaylaşacak. Senin bir binicilik altyapın olduğunu da biliyoruz otomobil sporlarından önce. Ata bindiğini, askerliğini ordu milli takımında yaptığını. Doğru mu bunlar?
Evet.
Peki o zaman at üstünde olmak mı, yarış otomobilinin içinde olmak mı?
Ya iyi. <laughs> Yarış otomobili.
Sen hiç gece yarıştın mı?
Yarıştım evet.
Gece etabı mı, gündüz etabı mı?
Aa, gündüz etabı.
Peki tuzlu mu tatlı mı?
Ne?
E, sorunun cevabı gelmedi.
Aa, boş ver sorunun cevabını.
Yavaş, biraz yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Yarışı önde götürüp kazanmak mı yoksa geriden gelip kazanmak mı?
Her halükarda kazanmak.
Pizza mı lahmacun mu?
Pizza.
Pizza mı?
Evet. Yavaş, yavaş.
Pizza demeyecektin o zaman. Pizza mı lahmacun mu? <laughs> Doğru cevabı vereceksin.
Lahmacun, tamam, yavaş.
<laughs>
Bu sağ koltuk yapılır iş değil Ali.
Babacım, kaskını rica edebilir miyim?
Hayırdır?
Hemen getireceğim.
Bir hinlik var işin içinde ama.
Artık sen de takımdasın. <laughs> Şimdi sıra yerleri değişmedi. Otomobili sen kullanacaksın, ben senin yanına oturacağım.
Bundan emin misin?
<laughs> Eminim.
<laughs> Muhteşem bir iş Ali. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Aslanım benim.
Canım babam.
Canım.
İyi ki varsın.
İyi ki sen varsın, iyi ki sen. Teşekkür ederim her şey için, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Varlığın yeter canım baba.
Canım. İlk yapıldığında topraktı bu pist. Formula üç Türkiye Pist Şampiyonası'nda burada yarışıyorduk. O zaman asfalttı tabii ama daha önce de topraktı.
Ben toprak görüntülerini gördüm. Böyle siyah beyaz fotoğraflar ama senin de o kadar eski olduğunu tahmin etmedim. <laughs>